Merhaba Trend Sektörü izleyicilerimiz. Yat sektörlerini nabzını yokluyoruz. Şu anda İstanbul Tuzla'dayız. Sönmez Yat'tayız. Bahri Bey, Hüseyin Bey yanımızda. Firma ortakları geçmişten bugüne uzun yıllar bu sektöre yön veren iki tecrübeli insan güçlerini birleştirmişler. Güzel hizmetler yapıyorlar. Bakalım bize neler aktaracaklar. Merhaba, nasılsınız?
Merhaba, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şimdi sohbete geçmeden önce sizi tanıyalım kısaca.
Adım Bahri Sönmez. Sönmez Yat'ın kuruluşunda Hüseyin Bey'le beraber birleşmiş olduk. Siz dediğiniz gibi gücümüzü birleştirdik.
Kaç yıldır sektördesiniz?
25-30 yıldır bu sektörün içinde büyük kurumsal yerlerde çalıştık ve daha sonra kendi firmamızı kurarak yeni model, yeni tasarım için bir çalışmalarla yola çıktık.
Kurumsal yerlerde değil mi çalışıyordunuz? Evet. Çalışmalarla devam ediyorsunuz.
Devam ediyoruz.
Nasıl gidiyor işlerimiz?
İyi çok şükür. Yani bir sektöre talep var. Bu talebi de bir ortağı olmak istedik biz de.
Evet. Karşılamıyor. Güzel. Siz yalnız 2019'da kendi firmanızı kurdunuz değil mi?
Evet, 2019'da kendi firmamızı kurduk.
Bu şekilde devam ediyor.
Akabinde devam ediyoruz.
Tamam. Kısaca sizi de tanıyalım.
Ben de Hüseyin El. Bahri Bey'le beraber aynı yerde yıllardan beri beraber çalışıyoruz.
Aynı yerde yıllarca beraber çalıştınız.
Omuz omuza verdik.
Hı hı.
Bu tekneyi de tasarlamaya başladık.
Güzel. Arkamızdaki bu tekneyi
Evet. İnşallah yakın bir zamanda da sektöre kazandıracağız.
hayata geçireceğiz. Denize inecek.
Sektöre kazandıracağız inşallah.
Peki nasıl bir çalışma bu? Ahşap bir çalışma mı oluyor? Biraz özelliklerinden bahsedelim.
Önce ahşap tekne yapıyoruz. Onun üzerine kalıp alıyoruz.
Evet.
Daha sonra fibere geçilecek.
Hı hı.
Bu şekilde de inanıyorum ki güzel bir model ortaya çıktı.
Şimdi değerli izleyicilerimiz görüntüleri izleyecekler.
Evet.
Modelin resimleri de var elinizde. Çizimle sonuçta başlıyor bu hikaye.
Evet, evet.
Şimdi beyefendiden onu öğrenelim. Nasıl ilerliyor bu süreç?
Evet, öncelikle bir mühendis arkadaşıma bunun tasarımını ve çizimini yaptırdık. Akabinde bunu ahşap olarak CNC makinelerde kesimleri yapılarak ustalarımızın da el emeğiyle marangoz çalışmaları yapıldı ve birleşimi sağlandı.
Hı hı.
Akabinde ahşap bir model ortaya çıktı.
Peki. Şimdi arkamızdaki çalışma bu sizin yeni tasarım, yeni projenin kalıbı mı?
Evet, model ve kalıbı.
Model ve kalıp. Değerli izleyicilerimiz hani öğrensin, bilsinler bu şu anda röportaj yaptığımız yerdeki çalışmanın ne olduğunu.
Evet.
Şimdi bu ne kadar sürede teslim edeceksiniz?
Ahşap modelimiz, o da tabii ki satılık, o da tekli olarak ortaya çıkacak. Bunun da anahtar teslimi 4-6 ay arası. Şu an 3 aylık bir zaman kaldı.
Hı hı. Zamanımız daha var.
Evet, onun sonunda Denize teslim vaziyette.
Bu bir fuara da girecek değil mi bu çalışma?
Evet. Evet, hazırlığımız Şubat'ta fuar olacak inşallah.
Tuzla'da zaten her sene bot show yapılıyor.
Evet, yani hazırlıklarımız bu yönde. Fuara da katılmayı planlıyoruz.
Evet, evet. İnşallah diyelim bakalım. Şimdi kullandığınız malzemelerden biraz bahsedelim. Bunlar kaliteli, kendini ispat etmiş markalardan mı alıyorsunuz? Boyadır, diğer unsurlar.
Tabii ki, tabii ki.
Neler kullanıyorsanız mesela.
Tabii ki. Özellikle Teknomarin kullanmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Piyasada da Teknomarin malzemeleri özellikle kullanılıyor.
Daha mı çok kullanılıyor? Tamam.
Epoksi olsun, macunu olsun hep Teknomarin. Kaliteli, tabii tabii.
Kaliteli, iyi bir markayla yolumuza devam ediyoruz. Doğru mu?
Evet.
Ahşap dediğiniz şeyler ne kullanıyorsunuz mesela?
Bizim Marin su kontrası, yani suya dayanıklı, çürümesi uzun zaman alacak bir malzemedir bu.
Hı. Evet.
Yani gönül rahatlığıyla alan kişi kullanabilir.
Kullanabiliyor.
Evet.
Sizin bir de revize işleriniz mi var? Mesela güçlü yine firmaların işlerini mi yapıyorsunuz?
Evet, biz yani alt taşeronluk hizmeti vererek yeni teknelerde üretim yapıyoruz. Gerekse büyük tekneler, küçük tekneler bakılmaksızın onarım ve bakım işlerini yapıyoruz.
Hı hı.
Yani sektörde ihtiyaç olan her çözüm, evet, bir çözüm ortağı olarak görebilirsiniz bizleri.
Bir çözüm ortağısınız diyebilir miyiz? Tamam, güzel. Şimdi hizmet verirken neye dikkat edersiniz? Sonuçta tekne ya bu özel bir şey yani. Hani oyuncak değil sonuçta. Denize iniyor. İnsanlar bununla keyif yapıyorlar, geziyorlar, dolaşıyorlar. Neye dikkat edersiniz?
Ya tabii öncelikle güvenlik. Ya teknede deniz şakayı kaldıran bir unsur değil.
Aynen, aynen, aynen. Evet.
Yani mümkün olduğu kadar yani tekneyi güvenilir halde yani aksesuarlarıyla,
Kullanım şekliyle.
kullanım şekliyle, imalatıyla her şeyi en önde tutmaya çalışıyoruz.
Evet. Şimdi bu model kaç kişilik oluyor? Sizin en küçük ne, en büyük çalıştığınız nedir?
Yani bu modelimiz bizim 8 metre olup yani bunu 20 metreye kadar yapabiliyoruz.
Hı hı. Kaç kişilik mesela bu?
Yani bunun kapasite 8 kişilik, yatak olarak da bir master kabin çift kişilik, 2 kişilik de tek yatak şeklinde olacak.
Hı hı. Olacak içinde.
Evet.
Tamam, güzel. Üst tarafta da yine keyifli kullanım alanlarıyla birlikte inşallah.
Tabii ki yani önde güneşlenme alanı olacak. Yani o kışta bir oturma dinlenme alanı olacak, havuzluk.
Evet, evet. Ha, böyle kış içinde, yaz içinde tasarlanmış bir çalışma diyebiliriz.
Evet. Aynen.
Doğru mu?
Aynen, evet. Yani ileride bunun da açık modelini düşünüyoruz.
Bunu da planlıyoruz. Peki, hadi bakalım.
Planlıyoruz.
Şimdi sizi tercih eden bölgede birçok firma var. Kurumsal markalar var. Onlara bir teşekkürünüzle cümlelerinizi toplayayım. Size destek veren herkese neler söylemek istersiniz?
Yani bize güvenip bizim hizmetimizden faydalanmak isteyen bütün müşterimize teşekkür ediyoruz. Onlar da güvenle Bize işlerini teslim ettiler ve biz de güvenlerini boşa çıkarmadık, işlerini teslim ettik vaktinde, zamanında, en iyi şekilde.
Güzel. Tabii şimdi bu işler esnaf adabıyla ilerliyor. Ahlaklı, dürüst, verdiğiniz termin sözlerini zamanda yapıp geldiniz mi zaten ayakta kalabiliyorsunuz. Yoksa zaten kalamıyorsunuz.
Tabii ki.
Peki bir de sizden bir teşekkür yapalım şöyle sizi tercih eden herkese.
Vallahi çalıştığımız bütün şirketlere teşekkür ediyoruz. Şu ana kadar olumlu eleştiriler aldık.
Güzel. Kimseyi mağdur etmedik.
Yolumuza yani mağdur etmedik, kesinlikle mağdur etmedik.
Evet, peki. Herkese teşekkür ederim.
Yolumuza devam ediyoruz.
Evet, evet.
Herkese teşekkür ederim.
Peki ben de sizlere başarılar diliyorum. Verdiğiniz değerli bilgilere teşekkür ediyoruz. Sektörünüzle ilgili hizmet arayacak olur. Farklı illerimizden, ilçelerimizden de talepleri olursa size ulaşmaları yeterli diyelim.
Tabii ki web sitemizde ziyaret edebilirler.
Doğru mu?
Yani orada yaptığımız referanslarımızda var işlerimiz.
Oradan da bakabilirler.
Oradan da bakabilirler.
Bir de telefon söyleyin isterseniz size nasıl ulaşırlar?
542 307 61 34 Sönmez Yat web sitemizi ziyaret edebilirler.
Evet, buradan da bakın, web sayfalarına bakın. Değerli yat sektöründe hizmet arayan iş insanları olsun, sektörle ilgili hizmet veren firmalarımız olsun diyelim. Ben size başarılar diliyorum. İlerleyen zamanda inşallah görüşmek dileğiyle. Ağzınıza sağlık. Sağ olun.
Teşekkürler, biz teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.